Siz Perde'ye hoş geldiniz. Sinema tarihine damga vuran, izlerken koltuğa çivileyecek beş efsane filmi sizin için derledik. Aksiyon, dram, bilim kurgu ve sürükleyici hikayelerle dolu bu listeyi kaçırmayın. Hadi gelin, sinema dünyasının derinliklerine birlikte dalalım. Listenin beşinci sırasında, Parazit, iki bin on dokuz yapım yılı. Tür, dram, gerilim. Zenginlik ve yoksulluğun kesiştiği karanlık bir komedi, Güney Kore yapımı Parasite, sınıf ayrımını keskin bir zekayla ele alıyor. iki bin yirmi Oscar ödüllerinde en iyi film dahil dört ödül alan bu başyapıt, sürprizlerle dolu ve sizi koltuğunuza mıhlayacak. Listenin dördüncü sırasında Interstellar, Yıldızlar Arası, yapım yılı iki bin on dört. Tür, bilim kurgu, dram. Zaman, uzay ve insanlık. Interstellar, küresel bir felaket sonrası insanlığın kurtuluşunu arayan bir astronotun yolculuğunu anlatıyor. Görsel efektleri, Hans Zimmer'in eşsiz müzikleri ve duygusal yoğunluğu ile sinema tarihinin kilometre taşlarından biri. Beyin yakan final sahnesine hazır olun. Listenin üçüncü sırasında, Forrest Gump yapım yılı bin dokuz yüz doksan dört. Tür, dram, komedi. Hayat bir kutu çikolataya benzer, ne çıkacağını asla bilemezsin. Tom Hanks'in efsane performansıyla hafızalara kazınan Forrest Gump, sade bir adamın, Amerika tarihine tanıklık ettiği yolculuğunu anlatıyor. Hem güldüren hem gözleri dolduran bu film, ilham verici mesajlarla dolu. Mutlaka izlemeniz gereken bir film, kesinlikle öneririm. Listenin ikinci sırasında, Başlangıç, yapım yılı iki bin on. Tür, bilim kurgu, gerilim. Gerçek nedir, rüya nedir? Christopher Nolan'ın yönettiği Inception, zihnin en derin katmanlarında geçen bir rüya yolculuğu. Leonardo DiCaprio'nun başrolde olduğu bu başyapıt, zekice kurgusu, görsel efektleri ve unutulmaz sonuyla izleyiciyi büyülüyor. Dikkat! İzledikten sonra gerçeklik algınız değişebilir. Ve listenin birinci sırasına, mutlaka izlemeniz gereken izleyenlerin tekrar tekrar izlediği otuz yılı aşkın bir yapım. The Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli, bin dokuz yüz doksan dört. Tür, dram. Hayatın en umutsuz anlarında bile umut hep vardır. Esaretin Bedeli, haksız yere müebbet hapis cezası alan Andy Dufresne'in Shawshank hapishanesinde geçen yıllarını anlatıyor. Morgan Freeman'ın unutulmaz anlatımı ve hikayedeki duygusal derinlik, filmi sinema tarihinin zirvesine taşıyor. Bu film bir kere değil, defalarca izlenmeli. İşte mutlaka izlenmesi gereken beş film. Her biri, sizi bambaşka dünyalara götürecek bir sinema deneyimi sunuyor. Hangi filmler favoriniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni film önerileri ve tanıtımları için abone olmayı ve sessiz perdede kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.